Ben 15 yaşındayım. Yine okulla alakalı medreseye gitmek istiyorum fakat ailem İmam Hatip Lisesi'ni ve üniversiteyi bitirmemi istiyor. Ama ilahiyatların durumu malum. Ağır felsefe dersleri okutuluyor ve karma eğitim var. Aslında ben ümmete hizmet için çalışmayı çok istiyorum. Allah rızası için bir meslek edinmek, ilim öğrenmek de istiyorum ama bunu helal yolları kullanarak yapmak isterim. Elhamdülillah derslerimde iyi, okulumda birinciyim. Ablalarımızın örtülerinin başlarından çekilip alınmasını da unutmuş değilim. Bu nimetlerden en iyi şekilde yararlanmaya çalışıyorum. Benim ne yapmam gerekiyor? Demiş.
Aslında bir evvelki suale verdiğimiz cevap bu kardeşimiz için de bir cevaptır.
Cevap. Evet.
Yani hizmet etmek istiyorum diyor, güzeldir ama bu hizmetten önce kendimiz dini yaşamamız gerekir.
Hı. Evet.
Yani toplum bireylerden oluşur.
Evet.
Bireyler düzelmeden toplum düzelmesi muhaldir.
Hı hı.
Genel itibariyle şöyle bir ahlak hakimdir bizde. İşte toplum bozuldu, toplum şöyle, toplum böyle.
Evet.
Oysa biz de o toplumdan biraz ferdiz.
Hı hı.
Ama biz kendi şahsımızı düzeltmeden, kendimiz İslamiyet'i yaşamadan, kendimiz şer'i şerifi bir bütün olarak şahsımızda hakim etmeden toplumda bunu hakim etme sevdasına düşmemiz mücerret bir hayal görmek olacak, mücerret bir rüya görme olacak, başka bir şey olmayacaktır.
Evet.
Öncelikle biz bu dinimizi nefsimizde hakim etmemiz gerekir.
Hı hı.
Nefsimizde hakim ettikten sonra ailemizde hakim etmemiz gerekir. Bulunduğumuz toplumda ve daha sonradan komple coğrafi olarak bu yayılacaktır.
Evet.
Ama biz birinci, ikinci, üçüncü merhalelere atlayarak direktmen 4'ten 5'ten başlıyoruz ki bu hiçbir zaman muvaffakiyet oluşamayacak bir işlemdir.
Hı hı.
O yüzden bu kardeşimize de tavsiyemiz şer'i şerif ne diyorsa o şekilde hareket edilmesi.
Bir de ailesi de yine oraya itiyor.
Yani bu manada ailesiyle karşısına dursun, onlarla kavga yapsın, kopsun bunu demiyoruz.
Hı hı.
Ama ailesini ikna etsin, ailesiyle bu konuda yani madem ki onu bu manada bir merhaleye gönderiyorlarsa demek ki ailesinin dini anlayışı var demektir.
Evet. Evet.
Anlaşılmayacak kişiler değildir demektir.
Hı hı.
Bu şekilde karşılıklı diyalog kurarak memnun etmek suretiyle de onları ama şer'i şeriften asla taviz vermeden hizmeti öyle yapsın.
Evet. Evet.
Biz başörtüsü yasağının işte çekildiği zamanları da biliyoruz diyor kardeşimiz ama şu an başörtüsü yasağı kalktı. Kalkmasıyla birlikte bu başörtüyü kullanarak dinimizden taviz vermeye başladık bir anlamda.
Allah muhafaza.
İşte okullar olsun veya ne bileyim devlet dairelerindeki durumlar söz konusu olsun. Kadınların aslında daha öncesinde iş ortamlarına giriş çıkışları belki daha azdı. Başörtüsü yasağının kalkmasıyla birlikte bu daha da artmaya başladı.
Yani adeta bir de bunu bir cihat gibi görülüyor. Yani bir mücadeleymiş gibi görülüyor.
Evet, evet.
İşte ben başörtümle o mecliste bulunmam, o yerde bulunmam, işte o toplumda bulunmam, işte ben oraya İslamiyet'i getirdim şeklinde.
Hı hı. Evet.
Oysa senin başörtünle değil, tesettürünle bile o bölgede, o yerde bulunman doğru mudur? Önce bunu bir tartışmak gerekir, bunu bir irdelemek gerekir.
Evet.
Daha sonradan başörtü meselesi irdelenecektir.
Evet.
Yani dediğiniz gibi belki daha öncesinden, tabii bu doğruydu değildi, onun tartışmasına girmek istemiyorum da, öncesinden bir takım manilerden dolayı kadınlarımız bu gibi yerlerden uzak kalıyor idi.
Hı hı. Belki de daha iyi oluyordu onlar için.
Evet, ama şu anda işte o maniler kalktı denilerek bir şekilde o topluma giriyor, lanse ediliyor ve bu farklı yerlerden tavizleri de doğuruyor.
Hı hı. Evet.
Dikkat etmek gerekir. Yani Müslüman yapacağı işte ne lehte ne aleyhte, ne kar getirecek ne zarar getirecek. Bunlara iyi dikkat etmeli.
Evet.
Ona göre o işi yapmalıdır. Bunu bu şekilde düşünmek gerekir. Bu sadece bayanlar için değil, hepimiz için geçerli olan şeydir.
Erkekler için de geçerli. Evet.
Yani ben bu yaptığımdan ne fayda elde edeceğim ne zarar göreceğim. Eğer zarar faydadan fazlaysa bu işe girmek akıl kârı da değildir zaten.
Evet hocam. Allah razı olsun.